Anne ben şehit gelirken beni karşılar mısınız diye. Yani şehit olarak geldiğinde biz Konya'da aslında karşılamaya gitmiş olsaydık daha güzel olacaktı. Ha, ama demek ki o da nasip değilmiş yani. Ha, şehit ilkin çocuk bizim idi. Şimdi milletin şehidi oldu.
Evet.
Milletin oldu yani. Bize tabi dedim ya, sonsuz Cenab-ı Allah'ın takdir ilahisine mensubuz. O izin vermedikten sonra biz ne görebiliriz, ne bir şey yapabiliriz.